Kalenin ortası. Vur Melo! Melo! Melo, Melo, Melo!
Esse prêmio é porque meus companheiros me ajudam dentro de campo e justamente ao Galatasaray, porque depois que eu vim para o Galatasaray, eu me tornei grande.
Hı hı. Tabii çok önemli bir ödül. Senin de belirttiğin gibi biliyorsun e, Avrupa'da oynayan Brezilyalılar arasından seçiliyor bu e, oyuncu. O yüzden e, bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Yanılmıyorsam otuz isim var ve otuz isimde de benim olmam bana inanılmaz bir gurur veriyor. Tabii ki Galatasaray'a teşekkür etmem gerekiyor. Galatasaray'a geldikten sonra böyle bir e, listeye girme şansım oldu. Ve üçüncü senedir giriyorum buna. Birkaç senedir üst üste giriyorum. O yüzden bu istikrar da çok önemli. Tamam, belki kazanamamış olabilirim ama böyle önemli bir listede, böyle önemli bir ödül için mücadele etmek beni çok mutlu ediyor. Tabii ben buradan herkesin desteğini bekliyorum. Ee, bir kere daha hem Galatasaray'a hem bütün futbolcu arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü takım arkadaşlarım olmadan böyle bir ödüle kesinlikle aday gösterilemezdim. Ve aileme de bir kere daha teşekkür edip Tanrı'ya çok şükrediyorum.
Agradeço muito a Deus, agradeço primeiramente, segundo, ao Galatasaray por, por ter me dado essa oportunidade de demonstrar meu futebol.
Ee, yaptığım ilk, yaptığım ilk röportajda şunu belirtmiştim. Ee, buraya geldim. Teknik açıdan belki her maçta yüzde yüzümü veremeyebilirim ama kesinlikle sonuna kadar mücadele edeceğimin sözünü vermiştim. E bunlar meyvesini veriyor diye düşünüyorum. Çünkü ilk oynadığım maçtan bu Şampiyonlar Ligi maçı da olabilir, hazırlık maçı da olabilir, normal maç da olabilir, hiç fark etmez. E, sonuna kadar her maçta yüzde yüzümü vererek mücadele edeceğimi herkesin bilmesi gerekiyor. Biliyor da ve bunun sonucu olarak da böyle bir ödüle aday gösterildim. O yüzden e, tekrardan hem Tanrı'ya hem <laughs> Galatasaray'a hem bütün arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Nessa sequência de vitórias que é importante para o grupo, para a moral, para a torcida, para o Galatasaray em si.
Hı hı. Evet, üst üste gelen galibiyetler var. Belki de bakıldığı zaman Arsenal'i yensek bile gruplardan çıkma şansımız yok veya Avrupa'da yolumuza devam edemiyoruz. Ama Galatasaray takımı o sahaya çıktığı zaman kimle oynarsa oynasın mutlaka galip gelmek için oynar. Rakibimiz mutlaka çok zor bir rakip, çok büyük bir saygımız var ama diğer taraftan biz de kendi potansiyelimizi biliyoruz, ne yapabileceğimizi biliyoruz. Kesinlikle üç puan parolasıyla çıkacağız. Kesinlikle kazanmak için çıkacağız. Taraftarlarımıza güzel bir hediye vermek istiyoruz ve oradan gelecek üç puan çünkü otomatikman e, deplasmanda oynayacağımız Konya maçı için de bize ekstra bir moral, ekstra bir güç verecektir.
Com esses quatro anos, são quatro anos de vitória, a gente não pode deixar cair a peteca.
E, bakıldığı zaman tabii ki gerçek taraftara her zaman ihtiyacımız var. Gerçek taraftar sadece takımı kazandığı zaman değil, kaybettiği zaman da yanında olan taraftardır. Mutlaka o taraftar grubuna her zaman ihtiyacımız var. Çünkü özellikle kaybettiğiniz zaman bu taraftarın sizi içeride ateşlemesi çok önemli. Onun vereceği size ekstra güç çok önemli. O yüzden kazansak da kaybetsek de e, Galatasaray taraftarı nasıl ben ilk geldiğim günden beri hep destekliyoruz takımını. Bundan sonraki maçlarda da bunu yapacaktır. Çünkü o taraftar grubuna bizim aslında ihtiyacımız var.